Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımdan, köyümden selamlar, sevgiler. Evet. Bugün köyüme geldiğimin ikinci günü. Çok şükür dutlar bitmeden yakaladım. Dün bayağı yedim. Bakın şöyle çok lezzetliler arkadaşlar. Çok da güzel yağmur yağdı. Hala şu an dallar ıslak. Bak Melek, dün biz bunları yedik. Bu gece
Allah gene vermiş.
kız dur, yağmur damlayacak kameraya. Ha, sabaha kadar olmuş. Bir gecede. Değil mi? Hem de tam öyle bir lezzetli ki ya. Evet, burada da masayı böyle kapattık. Çok yağmur yağdı arkadaşlar. Abimin böyle minik saksılarda sardunyaları <laughs> süs olarak dikmiş.
Hemen bu tarafı da yapsın bari.
Hadi güzel olmuş ama değil mi böyle?
Ha, temizlik olmuş.
Aynen. Hiçbir şey girmez. Süper olmuş.
Zaten girmiyordu da.
Süper olmuş. Ümit görsün seni. Kadir görsün, Ümit görsün. Aa, erik var. <laughs> Kız görmedim ya eriği. Bu ne eriği kız bunun adı? Dur, güneşe karşı da hiç güzel çekmez. Melek göstermesen görmüyordum. Ulan benim gözlerim de hiç görmüyor ha. Bu ne eriği? Can eriği mi? Yağmurdan da elleyemiyorum dökülür diye. Baksana nasıl güzel olmuş. Ekşi mi Mine? Ay Mine dedim. Mine beni andı. Arkadaşım Mine. Melek. Baş harfleri aynı.
Yere baksana.
He?
Yere baksana.
Elimde kamera ya. Salacağım şey fışkıracak. Heh. Abimin düldülü.
Habilin de var öyle.
Yani dut yediğim için ekşi geldi. Evet, Habil abim de almış. Çok güzel yağmur yağdı arkadaşlar. Bakın bunları bir yerlerde bazıları bunları adı çayı diyor arkadaşlar.
Ne aldım kendine? Afiyet olsun, şifa olsun.
Ha, dünden beri olmuş abi. Dün bayağı yemiştik. Bunlar da deve
Ha, güzel şimdi. Yağmuru yedi ya.
dikeninin bir değişiği herhalde. Çiçekleri çok koyu renkli, mor olması lazım ama.
Ne dedin? Nereye?
Burası da evimizin üst tarafı arkadaşlar.
Nereye? Üst tarafım diyor. Bunları şimdi şey yapamam, hep avlu gibi ya.
Böyle ormanlık böyle.
Zamanla inşallah. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ya gözüme batıyordu. İyi oldu orası öyle ya.
Evet, tohumları.
Bak öyle şey gün falan şey oldu.
Ben gidene kadar olursa şöyle gazaya tohumları arkadaşlar bakın.
Allah razı olsun. Ali de denk geldi, yardımcı oldu.
Böyle evimizin üst tarafı da böyle arkadaşlar. Burası mutfak.
Dibi duruyor dibi.
Telin arasına sıkışmış tohum bakın. Kazaya tohum arkadaşlar olmaya başlamış. Ben gidene kadar olursa biraz alırım bunlardan.
Kökten şey yapmışım.
Çok güzel yağmur yağdı arkadaşlar. Sabah 7'den 10'a kadar böyle. Yarım saat yağdı. 10 dakika durdu. Ara ara yarım saat yağdı. 10 dakika durdu. Evet, şöyle lastiklerimi giydim. Ayaklarımda. Oo, buralarda çok. Bakın arkadaşlar çok gaz ayağı tohumu olmuş. Bunlardan inşallah Allah kısmet ederse götürüp bakalım İstanbul'da ekeceğim olacak mı? Oo, bunlar ben gidene kadar olurlar. Evet, gaz ayağı tohumu değerli arkadaşlar. Hem de hemen evimizin arkasında. Valla buralara hiç bakım olmadığı için her taraf ormanlaşmış. Islandı üstüm. Çok var burada, çok. Her yer kaz ayağı tohumu olmuş. Her yer ormanlık olmuş arkadaşlar. Evet, burası Çığlık. Karşı köyümüz. Buralar hep boştu arkadaşlar. Bakın. Ben evleneli buralar böyle çamlık, ormanlık, hep çam ağacı olmuş. Evet, biz bunlara çay deriz arkadaşlar. Bunlardan toplayacağım. Böyle kır çayı. Bunları bilenler var mı? Bunun kokusu tomurcuk gibi oluyor. Ben bunları tomurcuk niyetine çayın içine açıp demliyorum. Bakın bu da yine şöyle kazayağının tohumu. Anam yaklaştı, uzakta hala. Kazayağının tohumu. Bu da böyle çay. Köy çayı. Yağmur yağdı ya bakın. Mavi hindi bağları hep şey yapmış. Evet, biz de bunlara börük deriz arkadaşlar. Şunlar sarmaşık. Bunları kopardırdık, çekerdik. İnekler bunları çok güzel yerdi. Bakın nasıl güzel beyaz beyaz çiçekleri var. Börük. Börük deriz biz bu sarmaşığın adına.
Evet, şöyle dikenler var. Bakın. Böyle kökleri mavi. Allah Allah. Dikenleri. Çok da güzel bir mavi. <laughs> Valla buraya doğru geldiğime çok mutlu oldum. İstesem bunları göremezdim. 2-3 güne doğru da güzelce olurlar bunlar. Arkadaşlar bakın. Bunlar hep gaz ayağı tohumu. Vallahi bayağı bir toplarım. İnşallah İstanbul'un toprağında da olur. Çok var. Ne çiçeği bilmiyorum. Biraz kaz ayağına benziyor ama bu değişik bir şey. Kocaman da çiçeği olmuş. Evet, salep çiçeği arkadaşlar bakın. Küçük ama bu renkten. Bunların büyükleri de var. Buradaki birazcık daha büyük. Bakın. Salep. Bir sürü değişik değişik salepler var. Ama fakat arkadaşlar çok memnun oldum. Buralar hep gaz ayağı tohumu.